Özgür Özel C H P'sinin İstanbul Büyükşehir adayı Sayın Ekrem İmamoğlu yirmi iki Ocak bugün seçim çalışması için Tuzla'mıza gelmiş. Görüşme fırsatımız olmadı. Buradan hoş geldiniz, güle güle diyor. Büyükşehir Belediyesi'nin Tuzla'daki işlerini, görev ve sorumluluklarını beş yıl boyunca çağrılar yaparak hatırlatmıştım. Kaynarca Tuzla metrosunu, önceki dönemde Tuzla Belediyesi İ B B işbirliğiyle başlayan Tuzla Yaşam Vadisi'ni, iki bin on dokuzda yüzde yetmişi bitmiş, beş yılda bitirilemeyen Tuzla E beş yan yollarını, yüzde doksanı bitmiş, yüzde beşi beş yılda bitirilemeyen Benim Köyüm Benim Çiftliğim projesi, Anadolu yakası trafiğine ilaç gibi gelecek olan Tuzla Hal projesini, söz verilen deniz seferlerini, arıtmadaki kokuyu giderecek yakma tesisi, Kamil Aktuş Gölü rekreasyon projesini ve dahası dahası. Türkiye'nin en çok kamu kaynağını kullanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na zaten çoğu bitmiş işlerimizi bitirin demiştim. Sesimizi Sağır Sultanlar duydu, Sayın İmamoğlu duymadı. Temel atmama töreninin mucidi başkan Tuzla'da bugün sekiz milyon yedi yüz doksan yedi bin üç yüz ikinci inceleme gezisini yaptı. Bitmeyen işin inceleme gezisini de siyasi literatürümüze kazandırmış oldular. Tebrikler. Neyse ki çoğu gitti, azı kaldı. Sayın İmamoğlu'nun tiyatrosundan kurtulacağız. İnşallah Tuzla'da, İstanbul'da muradına kavuşacak. İstanbul'da, Tuzla'da hak ettiği hizmeti alacak. Bir de C H P'nin artık eskimiş Büyükşehir Belediye Başkanı Özgür Özel C H P'sinin başkan adayı yirmi iki Ocak Aydın Güven Gürkan'ın vefat yıl dönümü münasebetiyle Tuzla'daki mezarını ziyareti programına eklenmiş. Sayın Gürkan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Vefa güzel şey. Keşke hep gösterseydi. Sayın İmamoğlu kendisine imkanlar sunan Kemal Kılıçdaroğlu'na, kendisini kardeş gibi kucaklayan Meral Akşener'e, canını dişine takan, örgütünü seferber eden Canan Kaftancıoğlu'na, kendisine başkanlık veren İstanbullulara vefa göstermeliydi. Keşke Tuzla'ya, İstanbul'a vefa duysaydı. Yaşayanlardan esirgediği vefayı ölmüşlere göstermesi de temel atmama töreni gibi yapılmayan işi inceleme gezisi gibi bir şey. Neyse ki çoğu gitti, azı kaldı. Tuzla'nın muradı olacak, İstanbul'un muradı olacak, İstanbul'un muradı geliyor. Kalın sağlıcakla.